Bu teşhisi koyuyor. Bir. İki, eğer diyor bu müthiş bir parti sistemi, o Sovyetleri ayakta tuttuğu gözüken o sistemin çökertilirse bu sistem bir günde gücü, bu sistemin bir günde gücü kaybolur diyor. Ve bu partisel sistemin gücünü çökertmek için buna olağanüstü yüksek dozajda bir enerji, negatif enerjiyle şiddet ve baskı yapmak, baskı yöneltmek gerekir. O zaman bu çöker diyor. Çünkü sistem tamamıyla partinin görüşlerine ve partide görev alan kişilerin beyinlerindeki içindeki hayallere göre dizayn edilmiştir ve çok muhkem. Gerisi şeydir. Dediği budur. Bunun içinde diyor ki özünde, teorisinde bu üç esastan gördükten sonra bir, Amerika'nın hayati çıkarları, şu andaki statüsünü korumakta geçer. Şu andaki statümüz şu diyor bizim. Biz dünya nüfusunun %1,5'una sahibiz ama dünya gelirlerinin, dünyadaki üreten tüm gelirlerin %65-66'sına, o günkü tarih itibariyle söylüyorum, sahibiz. Ve bu
Bir dakika, yüzde kaçı dediniz?
dünya nüfusunun %1,5, %2'sine, %66'sına Amerika olarak.
Hayır, tamam. Gelirin kim olarak? Amerika, tamam.
Amerika emperyalizmi.
Çünkü geçen program Bilderberg'in %20'sini kontrol ettiğini söylemiştiniz.
Hayır, bu şimdi ben George F. Kennan'dan bahsediyorum.
Hı, tamam, tamam, tamam.
Benim bahsettiğim süreç bu doktrini dizayn ettiği tarih.
Tamam. Tamam.
Yani Temmuz 1947 Foreign Affairs'te yayınladığı meşhur makalesinden bahsediyorum.
Tamam.
O rakamlar benim.
Tamam.
Öteki dediğim rakamlar geçerli. O çünkü farklı bu tarihlerle ilgili onlar.
Tamam.
Şimdi dolayısıyla orada diyor ki bu müstesna durumumuz, bu müthiş farklılık şu anlama gelir.
Dünyayı biz yönetiyoruz. Dünyayı %1,5 nüfusa sahip olan bir güç olarak biz yönetiyoruz. Elitlerle yönetiyoruz. Elitlerle, yani sermaye imparatorluğunun kadroları içindeki elitlerle, halklarla değil, elitlerle bu geliri halklar arasında paylaştırmıyoruz. Paylaştırılmasını engel oluyoruz diyor. Dolayısıyla bizim yapacağımız tek şey dünyayı öyle bir kızıl korku çemberine, kızıl bulutlar kümelerinin hücumuna maruz olarak göstermeliyiz ki bu ayrıcalı durumumuz, bu olağanüstü müstesna durumumuz ilelebet sürdürülsün, sürdürülmek zorunda kalsın. Bu orantıları hiç kaybetmemeliyiz. Daima bizim küçük bir nüfusumuz dünyanın bütün sermayesinin elinde bulundurmalıdır kıskançlıkla diyor.
Tamam. Devam edeceğiz. Kısa bir reklama gitmemiz gerekiyor. İzleyicilerimizden gene ilgi görüyoruz. Çok sayıda mail var. Bunları da sizle paylaşmaya çalışacağım. Kısa bir reklamdan sonra tekrar burada olacağız. Yazar Erol Bilbilik'le söyleşimize devam edeceğiz efendim.